Evet, yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün aşamalıya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onun dışında sezonun bitmesine dokuz gün on altı saat var. Bu sezon Master atar mıyım bilmiyorum. Yani Master atmasını atarız. Master artık zor bir şey değil bizim için ama şöyle göstereyim. Zaten arkadaşlar fulllemişsiniz, anladınız mı? Master atsak bu sezon neyimize yarayacak, neyimize yaramayacak. Her neyse diyelim, ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçı buldu, seriyi buldu. Ya en azından Master atamayacağız. Belki de atarız, belli olmaz. Hani oyuna arada bir giriyoruz sonuçta. Böyle Master'a hani aşamalı dozunda göre günde beş altı el falan oynasak, e kazanırsak da Master atılır zaten, hatta atabiliriz yani, sorun yok ama Master atsam neye yarayacak diye bir düşünüyorum şöyle. Yani profil güzel durur diyelim. Hadi bakalım Master atmaya çalışalım. Onun dışında e, şu kupa kasacağım sezonlar için arkadaş buluyor muyum diye soracak olursanız hocam çok zor ya, vallahi çok zor. Yani arkadaş sağlam iki arkadaş gerçekten zor. Onun dışında burada neyi banlasak banlayamadık bir şey ama bak Pierce'ı burada bayağı iş yaptırabiliriz derken banlanmış. Demek ki rakip biliyor abi bu taktiği maktiği vesaireyi. Kötü oldu yalnız ya Angelo'nun gibi. Ve bizim adam neden Buzz ve Sandy mesela? Gerçi Buzz'ı ben banlamış olabilir. Yo. Oğlum bizim banların hepsi saçma ya. Hadi ben banlamadım, siz. Bunlar da herhalde banlamadı, böyle oldu. Neyse biz buradan bu arada Gray'i çekelim. Piper ve Gray yapabiliriz çünkü rakipte zaten Nani banlı olduğu için Piper Gray bayağı burada iş yapacaktır. Derken ne alaka oğlum ya? Ya bak, Nani olsa rakipte diyeceğim ki tamam olabilir, Byron çekebilirsiniz ama yani Nani yoksa Byron'ın çekmenin şu an pek bir lüzumu yok abi. Rakipte böyle ne bileyim gerek yok, anladın mı? Çünkü hani atıyorum rakipte e, Nani var, Piper yerine Byron çekebilirsin. Çünkü Piper biliyorsun tek atıyor Nani'ye. Nani aksesuar basıyor, geri çeviriyor üç bin hasar sana ama yani Byron öyle bir şey olamıyor mesela. Byron vuruyor abi yedi yüz yedi yüz yedi yüz. Hasarı geri çevirse bile hem Nani yine hasar yiyor hem de Byron'a hasarı az geri çeviriyor. O yüzden yani mantıklı da işte Nani yokken almak mantıklı değil abi. Cin geldi. Mesela Cin de alınabilirdi. Ya benim görüşüm burada bence Piper Gray yapmalıydık biz ama bakalım yapmadık. Ne olacak? Bu arada hmm, yani Gray alabilirim ben de. Alsam yoksa başka bir karakter var mı diye şöyle bakacağım. Ya Kaze alabiliriz de Kaze alırsak sonrasında çok sıkıntı çeker miyiz? Veya ne bileyim Spike vesaire de alabiliriz. Bakıyorum şöyle de. Yani ben sanırım burada Gray alacağım ya. Gray fena değil. Ya Gray alalım. Gray hem uzaktan da uzaktan vurduğumuz için daha kolay iş yapabiliriz. Daha rahat iş yaparız. Ben öyle diyeyim yani. O yüzden aldım. Kompta bence şöyle yani bir tık dediğim gibi şu eleman birazcık beni korkutuyor ama yapacak bir şey yok. Onun dışında rakibe de bakıyorum abi. Rakipte şöyle isminin böyle kudretini göremediğim kimse yok yani rakipte öyle bir ismi kudreti falan filan bir şey olsun. Yok abi, alacağız. Bu arada beğeni atıp abone olmayı unutmayın. on iki bin abonede Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım. Hem de yeni sezondan. Hem de iki tane daha ne olsun, anladın değil mi? Hadi bakalım. Düz gidelim, ortadan gidelim biz. Ee, sonuçta bizim işimiz Angelo ile. Angelo da şu büyük ihtimal şu rakibin şu kendi sahasındaki suyun üzerinde duracak devamlı. Normal tabii bunlar. Normal şeyler, şaşırmamak lazım. Gel buraya.
Yani oy güzel aldı onu. Şimdi o duvarın içinden geçirmesi var mı? Varmış. Ya kanka nasıl bir malsın zaman koyayım. Neyse sorun yok. Aslında onu kullanması daha iyi ya. Şöyle şurada takılalım. Ultiyi kasalım. Biraz. Bizim eleman da soldan aman diyeyim. Oğlum hareket et. Piper. Ölüyordu az daha. Tamam güzel, o bayağı sıkışmış. Tamam güzel. İki tane vuruşum bak. Ulti geliyor bir vuruşa. Ulti gelse var ya tam güzel olacak. Of onu çok kötü yedik mesela. Biraz kaçalım biz. Biraz da Piper bizim yerimize kendini feda etsin, göstersin. Ulti kastı değil mi o? İyi. Allah'tan var ya tam bak güzel açıyla atsaydı ikimizin de ağzına ağzına vurabiliyordu oradan ama güzel açıyla atamadı maalesef. Gerçi niye maalesef diyoruz ki amına koyayım, rakip bu. Kat edelim ya. Ben kaçacağım, o beni çekecek çünkü, evet. Abi oyun görüşümüz çok bizim ilerlememiş mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Değil mi? Böyle sağlam bir game sense'imiz gelişmiş artık bence. Olmuşuz ya. Olmuşuz bakalım. Bizim Piper gelsene abi. Neredesin oğlum? Piper ne yapıyor abi? Nedir bu oynayış tarzı? Neyse biraz geri çıkalım. Yani öndeyiz. Riske atmaya gerek yok. Byron da bayağı güzel çalıları canladı orada. Şurada bekleyelim. Ben şu Angelo'ya bir... Bravo orospu çocuğu. Vallahi var ya biz olmasak bu takımın hali ne ya? Ne olacak? Bir gram fikrim yok. Cine dikkat edelim bu arada sol taraftan da. Yani güzel şu an hiper ultimiz var. Maçın herhangi bir bizimkiler tarafından satılma durumunda gidip kurtarabiliriz yeniden, o da iyi. Fena değiliz o yüzden. Şu an birazcık patlayabiliriz ama tamam sorun yok. Byron'da hiper ulti çok güzel. Güzel, fena değil abi. Ben de buna dalabilirim. Birazcık şımardık çünkü şu an. Oo güzel. Tamam bunları domalttık. Ee, bunların büyük ihtimal diğer tur mentali de zayıf olacak. Öyle başlayacaklar tura. Abi bir zahmet zayıf olsun. Bu kadar bir haşmetli bir adam tarafından yenilmek herkesin şeyi değil. Şöyle dalalım ya. Bu arada satmıyoruz değil mi bir saniye? Tam ölsek bile buradan zaten gitmiyor. Güzel. Belli olmaz ne olacak. Bizim Piper oynamış ya bu arada. Hani adama maç içinde dedik öyle böyle ama bir saniye. Tamam güzel iyi. Oradan zaten Piper alsa da kazanamazlardı da. Ne olur ne olmaz. Güzel, ilk turu kolay kazandık. Diğer turda aynı şekilde giderse on numara olar diyelim. Onun dışında beğenmeyi unutmayın. Bugün günlerden pazar mı pazartesi mi bilmiyorum ama hype'ınız varsa bir hype alırım ya. Video biraz geç geldi bugün. Yapacak bir şey yok. Ondan dolayı şöyle ortadan gidelim biz. Şöyle hocam. Bak sağdaki cine bir anda şöyle. Pusu, komplo, suikast. Bak. Çekerdim de gene biliyordum o Piper'ın onu alacağını. O yüzden hiç şey yapmadım. Böyle diyeyim de en azından siz de öyle anlamış olun. Güzel, bizim Byron oradan iyi ölmedi. Onu öldürdük mü? Öldüremedik ama. Olsun, sıkıntı yok. Tabletin F P S düşüyor ya bazen herhalde. Bilmiyorum yani. Çok şu an F P S kalitesini hissedemedim. Hocam öleceğiz gibi. Ulti kassam tam güzel, iyi kaçtım oradan. Fena değiliz. İyi, bizim Byron da canlamayı biliyor en azından yani. Buna da şükür. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Bak hazır mıyız? Yak be, çok erkenci davrandım oradan. Normalde çek, çekeme. Ben zaten ona değdirememişim aksesuarı. Yoksa değdirsem belki gelirdi de biraz da erken davrandık sanki. Hani amacım oradan hani normal Grey Pull artı ulti yapıyor ya, onu yapmaktı da. İşte var olan bir ultiyle yapmaktı amacım. Başaramadık abi, sorun yok. Dikkat edin, ikimiz kafayı yemeyelim.
Yani şu an aslında niye atmıyor amına koyayım? Bravo. Ya bu kadar bekleyip bu kadar bok gibi de atmak inanılmaz ya. Valla zor iş. Yo. Kolay iş, Allah zorluk versin valla. Neyse. Soldan gidelim bu arada. Diyoruz diyoruz adamlar bizi kesti. Ortadan gidelim biz yine. Dikkat edelim Piper vesaire ölmesin aniden. Şunu bir çekeyim. Tamam. Ama yani hani bak amına koydum duvarım bak. Burasına geliyorsun tamam mı? Çekiyorum abi, duvarın burasına çıkıyor. Bir anda buraya geçiyor bak böyle. Sekiyor oradan. Ya bu nasıl mantıksızlık ya? Neyse. Fena değiliz abi. Of. Var ya Byron'a da değiyordu alttan değseydi. Büyük sıkıntı. O bana basacak değil mi? Evet. Ya bile bile niyeyse durdum orada. Ölmeyeceğim zannettim de o cin bizi ba- bayağı bozdu ya. Şimdi aksesuarımız var, ultimiz var. Bir şey yapabiliriz veya direkt dalabilirim şöyle. Hadi abi hadi abi hadi abi. Öldük mü? Öldük biz. Oğlum Piper elinin... Hadi. Yok Piper nereye geliyor? Oo. Bu tur üzdü ya bu tur. Bana ne sıkıyorsun? Amına koydum. Sen çok mu? Oğlum gö- attığın aksesuarı gördük orada. Ne yaptın yani mesela? Yavşak. Neyse diğer tur biraz daha böyle odaklanarak oynamamız lazım. Yoksa çok hoş şeyler beklemiyor bizi. Bok yiyeceğiz. Hani ilk maçtan da eksi yemeyelim. Bu videoda en azından bir efsane üç yapalım da böyle bir devamlılığı gelsin abi. Böyle olmuyor çünkü yani. Neyse rakibin şöyle profilleri de çok aslında böyle haşmetli değil ama bizimkilerin de çok böyle bir şeyini göremedim de neyse. Gidelim biz yine ortadan. Ortacıyız. Ne sağcı ne sol, ortacı evet. Orta yolu buluruz. Şunu şöyle bir erkenci davrandık biraz. Olmasa da olurdu da ilk yıldız bizde, mavi yıldız bizde. O da iyi. Piper soldan aslında sağ taraftaki şu Angelo'ya bayağı güzel döşeyebilir de. Okey. Okey fena değil. Şöyle bir tamam. Canı bayağı aslında. Abi şu Grey'in amın çük gibi ya. Şuraya menzile bak ama. Kalınlığı görüyorsun değil mi? Bu kalınlık ne yani? Bir de hani ağır da gidiyor biraz mermileri. Şöyle bakarsan. Hay Allah. Biraz lane değiştik sanki aynen. Ben Cin'in tarafa geçtim. Yani Cin bana uzaktan uzaktan vuruyor. Bayağı canlı. Oğlum Byron hadi la. Hani kendini de canlı artık. Kendini de unutma lütfen yani. Şimdi Angelo orada bayağı konu bayağı avantajlı. Onun dışında Cin'in de ultisi geliyor yakında yani. Ben biraz ileri çıktım. Hata mı? Tamam değil. Okey. Şuradan şeyi dodge'larsak şöyle bu şekilde aynen güzel. Mendi'yi dodge'larsak buradan olur. Şimdi aksesuarım var. Aksesuarla şu Cin'i çekeceğim. Çünkü o çalının kırılması lazım. Heh çok güzel. Ultime de bu arada oğlum ben bu maçın ilk defa mı vuruş attım? Yoksa harbi ben ilk defa vuruş atmışım. Oha amına koyayım. <laughs> Yeni fark ettim. Dur bakayım. Cin birini çekecek de. Çektiği kişi öldürecek. <laughs> Çok güzel. Güzel. Aman diyeyim oğlum. Piper hadi la sen doju atarsın. Aslanım benim. Ben, ben de biraz önüne geçeyim de. Gel artık be amına koydum ama yani. Ya bir şeyin de bokunu çıkarmayın. Tadına bırakın ama. Valla. Her şeyin boku çıkıyor. Bu arada ölmeyek lan. Bir saniye. Ultiyi köstü mü? Ultime de bir vuruş var ona göre. Ultiyi köserse birazcık boku yiyeceğiz ama. Piper'a ne olur kösme. Piper'ın gerçi ultisi var şu an elinde. Ben Cin'i alayım ya. Cin nerede? Ortada. En azından ben bir kişi alırsam buradan götürürsem daha garanti olur. Bir de Cin'in beni çekmesi şu an daha iyi olur. Çünkü ben ultim var, kaçarım. Çekerse bile kaçabilirim yani.
Çok iyi. Abi eşeği böyle domaltırız. Bu kadar basit. Evet. Atlasam maçı satar mıyız? Satarmışız, o yüzden atlam. Bu bir şey değil mi? Atlayacaktım ya. İyi ki atlamamışım ya. Maçı satardık. Ya gider ayak kötü olurdu, maçı satardık. Tam güzel, oradan cin atlasam onu da keserdim de. Neyse zaten süre bitiyor. Maçı kazandık. Güzel. Bakalım şöyle fena oynamışız. Ya dediğim gibi bak Byron çok iş yapmadı. Byron yerine ne bileyim daha güzel bir şey alsaydı. Atıyorum işte Grey'o alsaydı. Ben sonrasında daha güzel bir şey alırdım. Ne bileyim Eve alsak bile okeydi şu anda. Neyse devam. Bir sonraki maça geçmeden artıyı fena vermedi. Güzel, bir diğer maça geçelim. Tamam, bir diğer maçı buldu. Güzel, fena değil. Okey maplerden geldi şimdi. İlk seçim rakipte, tamam. Burada arkadaşlar birazcık taktik maktik kuracağız. Ne yapmalıyız? Yani burada Brock çok iyi bak. Burada yem atacağız. Ne yapacağız? Mesela Cin'i banlamayacağız. Rakibin Cin almasını istiyorum ki Brock alalım. Çünkü e, Cin Brock'a karşı gerçekten hiçbir şey yapamıyor. Zayıf gerçekten. Tabi duvarları kırdığımız müddetçe böyle. Onun dışında duvarlar kırılacağı için de ufaktan bir taktik geliştirerekten Piper'ı banlıyorum burada, evet. Piper'ı banladım. Bakalım rakip tuzağa düşecek mi? Düşerse vallahi mutlu olurum ha. Bak Cin açık şu an. Cin'e direkt çökecekler. Frank'in açık olması da kötü bu arada. Cin'e çökmediler abi, neden? Üzüldüm ama Brock banlıymış oğlum. İyi ki çökmemişler bu arada. Yoksa tüm taktik suya düşüyordu. Neyse buradan madem öyle gaz çekelim direkt. Klasik. Bak ne, ne çekeceğinizi bilmiyorsanız gaz çekin. Veya ne çekeceğini hiç bilmiyorsanız. Neyse ben bunu çok kötü yerlere çekerim de şu an çekmek istemiyorum. Çekilecek zamanda değil şu anda. Bayağı da çektik aslında çek çek diye diye. Neyse Cin alınabilirdi aslında ya. Cin'i biz alabilirdik. Ama yani Gray ve Mandy yani hocam bak adamlar gazı mis gibi çekti mesela, ne yapacağız? Yani keşke Cin alsaydık yani, neyse bakalım. Rakipler mister P almazsa şu anda ben Cin'i seçeceğim. Frank alabilirler. Frank alırlarsa da Squeak alırız direkt, düz mantık. Bakalım yapacaklar mı? Frank alırlarsa aslında ya almasınlar ya. Aman akım iyi bir şey alsınlar da Frank almasınlar. Frank çünkü çok bozuyor. Hani tüm oynayış tarzını her şeyi bozuyor diyeyim. Bayağı sıkıntı oldu bu ya. Hani hem Mandy gitti şu anda. Hem de ne bileyim Cin'in ultisini falan dodge'layabilirler. Ama Spike. Hmm. Spike alabiliriz. Spike'a hala güveniyorum. Pierce'e bakmaya gerek yok şu an için yani. Pierce tam O P de o kadar mı? Bu kadar bu map'te gidecek kadar mı? O kadar değil. Frank'e de ben yok. Ben o obez oynamak istemiyorum maalesef. İstersen sen alaydın keşke. Değişsek mi? Mandy ile değişebiliriz aslında. İyi olur değişsek ya, ben oynarım. Bu da keşke şu can şey yıldız gücünü bir değişse o da olacak da. Abi aksesuarı bu şekilde ayarlarım. Bunu da bu şekilde ayarlarım. Bu güzel. Bu ayarlamalar iyi şu anda. Aksesuar aslında işte Buster için diğeri alınabilirdi ama gerek yok. Çünkü Buster bize zor, Buster'la temasa geçeriz biz. Genelde uzaktan oynayacağız ya. Onun dışında ne bileyim Gasa, Maple'a falan anti bizim aksesuar. O yüzden güzel. Sağdan gidelim biz o yüzden. Ee, yapacak bak. Yapılacak tek şey Green Buster'ın e, oradaki duvarları kırması aksesuarıyla. Bunu başarırsa tamam. Zaten güzel başladık. Fena da başlamadık. Tamam. Bayağı iyi aslında rakip var ya, sıkıştı ya. Haberleri yok ama. Dikkat edelim ya bu arada. Oo, bu adam ne yapıyor ya böyle, ben sıkıştım oğlum. Rakip sıkıştı diye diye kendimizi meğer burada meğer tuzağa biz düşmüşüz yeğen.
Tamam. Tamam onu domattım. Adam da tam yürüdü be kardeşim. Tam istediğim gibi yürüdü. Bu arada Maple harbi dümdüz yürüdü. Orada Mandy'ninkini de yedi. Benimkini de yedi. Yemediği şey kalmadı. O tutar büyük ihtimal. E, abi işte rakibin malı makbul ya bak. Görüyorsun değil mi? Ya o tutmadı ama önemli değil. Şimdi ultim var, ultiyle direkt birini kesiyor. Hatta şu var ya soldaki Buster'a. Bak şu. Ulti otospam zaten iş yapıyor. Otospam çünkü çok hızlı gidiyor. Dehşet hızlı gidiyor. O yüzden bu yıldız gücü bayağı iyi, ben seviyorum. Tamam güzel. Fena değil. Baskıyı yapabiliriz şu an ya. Sağlam baskı şuradan iyi de tutturuyoruz yani. Güzel, o gasa bir iki tane vursam bak. Bir tane vursam. Yarraydık. Kaybettik ya. Hadi. Mandy. Hiper ultiyi kullanma lütfen ya. Ne olur. Kullanırsa çünkü Buster ulti basacak. Bir işe yaramayacak. Yapma oğlum. Of çok kötü. Ben sağ tarafa doğru basar zannetmiştim. O duvarın sağına basar zannetmiştim de yok. Düşündüğüm gibi olmadı. Ama fena değil şu anda ya. Ya yeniden ultiyi kassa mutlu olacağım açıkçası. Çünkü ultiye gerek yoktu orada. Sen de gaz ölsene. Gerçi tamam artık Buster ölse de bir şey fark etmiyor adamın. Oğlum kaybettik. Valla kaybettik. Buster'da şu an hiper ulti var. Net kaybettik. Ama belli olmaz. Hiper ultiyi erken attırırsak bir şansımız var. Maple bizi... Aha Maple sattı eşek. Çok güzel. Ben de şöyle ultimi atarım. Tamam güzel. O da öldü herhalde. Ölmedi de. Yaşamıyor da yaşıyor da değil yani. Güzel, fena. İyi. Vallahi Maple'ın satması çok güzel oldu. Bak rakipteki zaten zayıf adam Maple ya. Fark etmişsinizdir. Zaten adam dümdüz yürüyor. Bir şey yapmıyor mesela. O yüzden kolay kazandık şu anda. Güzel. Fena değil. Bak bu şekilde oynarsak takım arkadaşlar da bu şekilde stabil gelirse yani ne iyi ne kötü. Kazanırız abi, master yaparız bu sezon rahat rahat. Onun dışında tüyoları da vermeye devam ediyorum. Siz de master atın abi. Lütfen atın. Onun dışında bir kere daha söyleyeyim, bunu her videoda söylüyorum ama çekilişten haberiniz olsun diye. İki tane Brawl Pass Plus çekilişi yapacağım. Tek bak katılmak için gereken tek şart bir abone, Instagram takip, bir de son attığım gönderiye Instagram'daki beğeni, yorum diyeyim ben. Bu kadar. Onun da şeyi amaçlı yani hani kimler katılmış görebilmek için, anladın mı? Hani beğenenleri görebiliyorsun ya. O, oğlum nereden vuruyorum ben? Ama ölmeyeyim. Tamam güzel, fena değil. İyi, rakip iyice sıçtı sıvadı mental olarak. Zaten yani yani okey. Tutar o büyük ihtimal. Abi of, rakip üç kişiye vurdu bu arada. <laughs> Rakip hiç mi akıllanmaz amına? Yani ya sorun yok ya. Bu arada Buster yememiş herhalde onu. iki kişi yemiş. Buster'ın canı fulldü çünkü. Bunu da çok güzel, evet güzel. Hiçbir şey yapmadan rahat rahat aldık. Maple'sa tamam oğlum. Aman diyeyim ha. Bir şey diyeceğim, şu an alabilirler ama. Birazcık şey bokunu çıkarmamaya gere çıkarmaya gerek yok. Ya her şeyi böyle tadında derler ya. Evet her şeyi tadında. Çok bokunu çıkarmadan olarak kaçtım. Şimdi maçı kazanabiliriz aslında, kolay diyeceğim. Bu yeni ultiyle aksuarla çekmesin. Tamam. O kadar ben yakın pozisyona girmem zaten bununla, merak etmeyin. Derken giriyorum sanki. Ultiyi birazcık bok gibi attım ama sorun yok, olacak o kadar. Dikkat edelim. Bizim Mandy'yi de çekebilir bir anda. Abi Buster'ın canı ne kadar az olursa olsun çektiği gibi Mandy'yi öldürebilir yani. Mandy çünkü hasar anlık o kadar vuramıyor. Güzel öldü bu. Abi öl be amına koyayım.
Tamam güzel, tamam güzel, ultiyi iyi attım oraya, çok güzel. Rakip şu an son böyle son demleri oynuyor. Bitti evet. Kardeşim rakip balonu patlamıştır, evet çok güzel. Buradan artıyı güzel alsak var ya fena olacak ha. Bakalım. doksan iyi, fena değil. Bir diğer maçta da Master üç olur muyuz? Master üç diyorum. Efsane üç olur muyuz? Hadi deneyelim be. Evet diğer maçı buldu. Elmas Kapmaca altı maden be. Abi şu maçı kazanalım da bir Efsane üç hadi be. İki videodur yapmaya çalışıyoruz. Bu videoda yapalım bari. Ha, zor bir şey değil. Oynasak yaparız ama günde kısıtlı bir şekilde girebildiğim için, çünkü düşük kupalara kasıyorum genelde. Çok da sıkıcı oluyor düşük kupa kasmak. Bir de zaten tek başıma kasınca bazen random giriyorum savaş topuna düşük kupaları kasmak için. Sarmıyor abi. Neyse onun dışında burada ne banlayalım? Bak Mortis bizde tamam. Ama Mortis bize kal. Evet Mortis bize bırak. Ben banlayacağım. Riske atmaya gerek yok. Çünkü en son seçim bende. Hani rakip seçse sonra direkt ben seçecek olsam işte direkt Mortis'i banlamazdım ama en son seçim banayken Mortis'in kalma imkanı sıfır gibi. Maple geldi. Yani Maple'a karşılık Frank okey tamam. Sorun değil şu anlık. Mina bence direkt çek abi. Nerede Mina? Mina burada. Mina çünkü çok O P ve güçlü. Mina alınabilir o yüzden. Alacak mı? Bizim öneri... La bir uyun la. Vallahi hadi la. Bir tuttuğumuz karakteri bir alın yani. Tamam peki keyfi bilir. Yani amına koyayım alsana Mina'yı ya. Hem antisi işte. Yani Otis'in de antisi. Rakip Otis alsa da şey. Al işte Otis alsaydın keşke bari. Şu an birazcık sıkıntı oldu da. Ben Otis alacağım sanki duruma göre veya Cordelius ama bilmiyorum rakip bir seçsin çünkü Bull'u bir şekilde tutmamız lazım. Bull'u şu an kimsenin böyle net olarak tutamıyor. Ne alabiliriz Bull'a karşı? Bakıyorum Otis ya. Ulan niye gaz alıyorsun? Otis iyidir abi. Burada mesela şu seçimde Otis almak daha mantıklı. Bak rakip de aldı. Tamam ben buradan e, Mina'yı alacağım ya. Ya Bull'a karşı oynamayız. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Onun dışında Mina'yla ben akacağımı düşünüyorum burada. Otis'e karşı gideriz. Ya midden oynamayız ilk başta tabii. Bull'un lane'e de gitmemeye çalışırız. Şimdi şöyle bir şey, ben Bull, ben aksesuar bastığımda Bull vuruyor mu benim aksesuarım içinden bilmiyorum. Hani dibime girip belki aksesuarın içinden vurabiliyordur. Çünkü Master Master vesaire vurabiliyor benim aksesuarım içine girdiğinde. Bull umarım vurmuyordur. Vurursa biraz üzüleceğim. Onun dışında pek bir sorun yok. Maple'a karşı oynayabiliriz. Veya ne bileyim. Şu an sağdan gidelim. Aynen sağdan gidelim abi. Lane değişelim Frank'le. Frank çünkü ya yine bir kurtarabilir, anladın mı? Obez on altı bin canı var. Bull, Bull bile üç atamıyor bu karaktere. Sağdan Frank ne olursa ona. Aynen öyle. Maple'ı keseceğim. Ondan sonra da oradan şey gideriz. Vay ibne bunlar da mı ya? Bastım mesela, tam vuramıyor sanırım. Ama herhalde şu an pek hoş anlar yaşamayacağım da güzel, tam fena değil. Aksor da boşa gitti. Gerçi on saniyede bir doluyor da çok önemli değil. Bravo, bizim adam öldü herhalde. Herhalde yani. Öldü mü ölmedi mi bilmiyorum da. Burada şu an fena değiliz ya. bir, iki, üç. Abi. Yapma be oğlum ya. Ulti attıktan sonra keşke zıplataydım. Tamam Frank oradan boş mu diyeyim ne diyeyim abi. Enayi ultisi attı biraz ama neyse sorun değil. Şimdi Bull'a kafa atacağım ben. Bu cesaret nereden geliyor diyeceksiniz. Aksor'dan geliyor.
Bak. Bull bana atlasın. Direkt aksesuar kökleyeceğim. Yok Bull'un şeyinde bile değilim. Sikinde bile değilim. Öyle denir değil mi? Bull şu an tınlamıyor beni. Aksesuar. Zıpla. Öldürdüm. Çok güzel. Fena oynamadık. Aktık orada. İyi bir oynayıp diyeceğim de. Bizim elemanlar dediğim gibi Bull'a domol abi. Otis olsa işte gaz yerine daha güzel olacaktı. Neyse sorun yok. Oğlum az daha boku yiyordum. Şöyle bir çıkalım buradan. Buradan bin hasar. Aa kim vurdu lan? Maple üç bin altı yüz vurmuş olamaz abi. Oha. Orada Gus'ın da maşallah eli ayarı mükemmel mi? İnanın orada Frank'i şey yapamadı, kalkanlayamadı. Gördünüz değil mi? Hiperimiz geliyor. Bu güzel bir şey. Onun dışında elmasların buldu olması güzel bir şey. Fena değiliz o yüzden. Yalnız biraz bok yiyor muyuz? Bizim adamlar ölüyor gibi ya. Ne yapıyorsunuz yarram ya? Ne yapıyorsunuz ya? Tam güzel bul satıyor. Bak bul gitsin. Şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Kanka buna taktik der. Buna oyunculuk derler, anladın mı? Siz bilmezsiniz. Ben bilirim. Güzel. Tamam. Fena değil. Bir elması daha al. Kaç oradan. Al artık be. Heh. Adam ne yapıyorsa bu takıldı oralarda birkaç sefer. Ölecek bir daha. Aman diyeyim o mal mal ölmeyin. Zaten başka bir şey istemez. Güzel şu an hiç fena değil. Tamam buradan zaten Frank'i isteseler de öldüremezler abi. Çok güzel. Oynadık ya. Bence biz taşıdık bunu. Diğer elle aynı bu şekilde gidersek on numara olur. Onun dışında bunun da acemiliğine geldi o. Bull sattı yoksa. Hani enayi gibi gel geldi daldı. Kardeşim gerek yok. Üstünde o kadar yük varken. Ya orada yapılacak şey neydi rakip için konuşursak? Bull ölmeliydi bence ya bize. Erkenden dalıp ölmeliydi. Ondan sonra işte yine bir şekilde dalardı. Çünkü rahat edemedi üstünde elmas olduğu için. Neyse. Bu sefer soldan gideceğim. Bull da soldan gelecek diye korkuyorum da bakalım. Hayırlısı. Gidiyorum soldan. Ama Bull'a karşı biz iyiydik değil mi la sağda? İlk başta iyiydik de neyse. Otis var. Tam bu sefer güzel. İstediğim karakter gelmiş. Bakalım istediğim karaktere karşı ne yapabileceğim. Tamam. İyi gittik. Bak, iki kişiyi birden şey yaptık. Gafil aldık. Bir, iki bu da ölsün. Şunu da şöyle çok güzel. Evet. Abi işte enayi killeri bunlar ya. Killeri bunlar. Evet. Konuşamadım. Sorun yok. Güzeliz ama. Rakip sattı mı? Yok. <laughs> Evet Maple satmış. Tamam güzel. İyi. Bugün enayi ultisini attı oraya. Bekleyelim burada. Salut. Adamın ismi bu. Şerefe demek yani. İnanmayan varsa inansın abi. Bir bildiğimiz var da konuşuyoruz. Neyse. Şu aksesuara bastım. Tam güzel, o da zaten orada e, hayatını stunlayadı adam orada. Hayatını yavaşlatmasını yedi. Sağa gidelim ya. Bu arada çok dikkat şu an he. Elmaslara bölüşmek mantıklı olur. Oğlum. Tamam tamam tamam, fena değil. Fena değil, fena değil, fena, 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 fena. Öldüm de. Frank de ölecek. Ulan kaçsana amına koydum. Yürü. Aa, Obeza kaldıramadı orada. Şeyini. Arkada tarafını neyse. Bunun elinde ben bir kaçayım. Bu arada bu adamın da valla mükemmel bir eğimi var ya Gus'ın. İnanılmaz. Bu arada o hata etti. Orada ultiyi Gus'a atsa daha mantıklı olacaktı da. Düşünemiyor abi. Zaten düşünebilseydi daha mantıklı şeyler alırdı. Sorun yok şu anda. Ya rakip düşünebilseydi buradan direkt zaten Mine'yi seçerdi. Otis yerine de. Neyse. Şöyle şöyle şöyle. Tam bu hiper ultiyi kasmayı bekliyordum. Yine aynısını yapacağım. Şöyle şöyle.
Bu sefer yalnız kötü oldu ya. Bunu atar. Aa ne oluyor kanka bir saniye. Bunu atarken yanımızda destek birilerinin olması lazım mesela. bir, iki, şöyle. Bak çok of takım çalışması mı diyorsun? Ne diyorsun buna? Ne dersen de artık. Domalttık kanka, güzeldi. Fena değil. Şurada biraz takılmaca. Fena değil. Şöyle. Buna birazcık dikkat. Bu artık on sekiz yüz hasar ne la? Bayağı azmış. Ama onu da zıplattık değil mi? Çok güzel. Hocam oynadık ve kazandık. Hakkımızdı maç kesinlikle. Zaten her maç hakkımız oluyor genelde bizim. Hani yanımızdakiler saçma sapan şeyler yapmadı mı? Güzel. Bakalım buradan yıldız oyuncu biziz abi net. Evet. Efsane bir şey de yaptık. Güzel. Fena değil abi. Artı yüz. Güzel de artı aldık. Bir de Brawl Pass'ten bir şey veriyorsa onları açalım. Güzel. Hadi la şuradan gerçi bir şey vermiyor. bin altın bin altın. Neyse güzel. Hesabı da yavaş yavaş maxlıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir saniye bir şey daha mı geldi? Yok aynı şeyler. Yeni sadece kadem atla. Neyse. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.